Tatlı Şeyler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yumuşacık, ortası dolgulu gelin bohçası tarifi vereceğim. Şimdi öncelikle ortasına koyacağımız kremasını yapacağız. Karıştırma kabına iki paket krem şanti ve bir su bardağı soğuk süt dökelim ve çırpalım. Krem şanti koyulaştığında üstünü kapatıp buzdolabında bekletelim. Şimdi sıradaki pankek hamurumuzu hazırlamaya başlayalım. Öncelikle karıştırma kabına bir adet yumurta ve yarım su bardağı toz şeker katıp çırpalım. Karışım beyazlaşıp köpük köpük olduktan sonra bir su bardağı süt ve üç yemek kaşığı sıvı yağ döküp tekrar karıştıralım. Daha sonra iki yemek kaşığı kakao, bir çay kaşığı kabartma tozu ve bir su bardağı un katıp güzelce karışıncaya kadar çırpalım.
Pankek hamurumuzu hazırladıktan sonra pişirmeye geçiyoruz. Videolarda gördüğüm kadarıyla tavaya yağ katmıyorlardı ama benim kekim tavaya yapıştığı için zorlandım. O yüzden biraz tavayı yağladım sonradan. Tabii bu tavadan tavaya değişiyor olabilir. Kepçe yardımıyla hamuru tavaya döküyoruz. Altı pişip üzeri göz göz olunca tavadan alıp ayrı bir tabağa alıyorum. Bu işlemi hamur bitene kadar tamamlayacağız. Ve geldik en güzel kısmına. Soğuyan pankeklerimizin içine böyle krem şantiyi kaşık yardımıyla sürdükten sonra ikiye katlıyoruz. Dışarıda kalan kremayı düzeltiyoruz ve Hindistan cevizini buluyoruz. Böyle içi dolu dolu çok güzel bir görüntü çıkıyor ortaya. Kesinlikle bayılacaksınız. Gelin bohçamız hazır. Üstünü istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben Antep fıstıklı çikolata erittim ve döktüm. Üstündeki parçacıklar fıstıktan dolayı öyle oldu. Yapan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi ve diğer tariflerime bakmayı unutmayın.